Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Baran en son Fırat'ın hain olduğunu ve Fırat'ın bir daha konağa gelmesini istemeyecek. Ve Hasan bunu duyduktan sonra artık Fırat'ın da Cevahir'le çalışması için onu Cevahir'in yanına götürecek. Ve böylelikle Fırat'ın da istediği olacak. Çünkü en son babasını takibe almıştı ve babasının hain olduğunu ortaya çıkarmak için bu yola başvurdu. Ve bunu en son Baran ve Sabiha ile işbirliği yaparak kurdu. Ve en son Baran Fırat'ın konağa gelmesiyle bütün konaktakilerin görmesi için onunla kavga edecek. Ve artık Baran'ın tek amacı Cevahir'i Fırat sayesinde tuzağa düşürmek olacak. Ve Hasan oğlunun ezilmesini gördükten sonra artık Cevahir'le çalışmasını isteyecek ve Fırat da şimdilik bunu kabul edecek fakat Gül'e bile söylemeyecek. Ve yeni bölümlerde Sabiha ile Baran Fırat sayesinde Cevahir'in sonunu getirmek için harekete geçecek ve artık Hasan'ın da hain olduğu ortaya çıktıktan sonra Cevahir'in de bütün sevkiyatları polise ihbar edilecek. Ve böylelikle Cevahir zayıfladıktan sonra artık Baran Cevahir'in ipini çekecek. Ve Dilan sonradan bunların bir oyun olduğunu öğrendikten sonra rahat bir nefes alacak. Çünkü Fırat'ın böyle bir şey yapacağına asla imkan vermeyecek. Ve Gül de Fırat'ın oyun yaptığını sonradan öğrenince çok mutlu olacak. Ve artık Fırat'la hayatına yeni bir başlangıç yapıp Fırat'ı kimsenin üzmemesi için her zaman onun en büyük destekçisi olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.